Yeni bir ilişkiye adım atmadan önce bilmeniz gerekenler. İkinci adım, kendi ihtiyaçlarınızı netleştirin. Ne istiyorsunuz? Neler sizin için vazgeçilmez? Bunları bilmeden yeni bir ilişkiye başlamak pusulasız yol almak gibidir. Üçüncü adım, zaman tanıyın. Güven zamanla inşa edilir. Kimseye ilk buluşmalarda tüm hayat hikayenizi anlatmak zorunda değilsiniz. Güven adım adım birlikte inşa edilir. Dördüncü adım, kırmızı bayrakları göz ardı etmeyin. Eğer birisi sürekli geçmiş ilişkilerinden nefretle bahsediyorsa, tutarsız davranıyorsa ya da size alan tanımıyorsa bunlar güçlü sinyallerdir. Lütfen duygularınızın önüne mantığınızı koymayı unutmayın. Eğer siz de geçmiş ilişkilerinizde hissettiğiniz gibi hissetmeye başlarsanız orada zamanla düzelir demeyin, bir durun, çünkü ilk gördüğünüz şey çoğu zaman doğrudur.